Birinin gerçek karakteri size hesaplanmış kelimelerle ne sattığı değildir. Ne istediğindeki gülümsemesinde ne de dünya onu izlerken nazik hareketlerindedir. Gerçek karakter hamdır, ilkel, süslemesiz. En önemsiz detaylarda sızar, kimse alkışlamadığında ne yaptığında, sonuç olmayacağını düşündüğünde ne seçtiğinde. Sürekli bir dökümün hayatıymış gibi davranan, cephesini mükemmelleştiren insanlarla çevrili yaşıyoruz. En iyi teklifi satarlarken değerlerden bahsederler. Sadakatleri arkanda bıçaklarını bilelerken vaaz verirler. Farklı olduklarını söylerler ama ilk fırsatta herkes gibi olduklarını gösterirler. Gerçeği görmek için yıllarca beklemeniz gerekmez. Hayatın size bunu vuruşlarla öğretmesine gerek yok. Ne bakacağınızı bilirseniz bir kişiyi saniyeler içinde çıplak görebilirsiniz. Maskesiz, filtresiz. Çünkü karakter saklanmaz. Çatlaklarda, öfke anlarında, ona hiçbir şey veremeyen kişiye nasıl davrandığında, güç, zaman ve zorlukla ilişkisinde sızar. Bugün güzel konuşmalarla zaman kaybetmeyeceğiz. Gözlerimizi açacak ve bakışımızı bileceğiz. Çünkü gerçeği görmeyi bilmezseniz onu görmezden gelmenin bedelini ödersiniz. Birinci gölgeler pazarlık yapmaz. Gizli yaptığı şey en saf gerçeğidir. Birinin ne kadar görünmeye çalıştığı önemli değil, sahte olamayacağı, alkışların, tanıkların veya hemen sonuçlarının olmadığı bir alan vardır. Yalnız zamanı. Gözler üzerinde olmadığında filtreler yoktur, iyi görünmek için hareket etme ihtiyacı yoktur, gerçek burada maskesini düşürür. Sorun, çoğu insanın diğerlerini yüzeyde gördükleri şeye göre yargılamasıdır, ne söyledikleri, halka açık olarak nasıl davrandıkları, projelendirdikleri imaj. Ancak gerçek karakter konuşmalarda ölçülmez, sessiz kararlarda ölçülür. Birinin özel hayatında ne yaptığı, şüpheye yer bırakmayan bir brutaliteyle özünü ortaya koyar. İyi düşün. Halka açık olarak eşine saygı gösteren ancak özel olarak onu küçümseyen biri saygılı değildir. Halk olduğunda cömert görünen ancak seyirci olmadığında cimri olan bir kişi cömert değil, sahtekardır. Gerçek karakter her zaman görünmez detaylarda saklıdır. Birçok kişi iki yüzlü olmaya çalışır, toplum için bir yüz ve karanlık için bir yüz. Ancak dış baskının olmadığı bu anlarda, kararlar özgür ve denetimsiz olduğunda gerçekten kimin kim olduğu gösterilir. Disiplin öğütleyen bir adam, ancak geceleri tembellikte kaybolan bir adam disiplinli değildir. Sadık olduğunu söyleyen bir kişi, ancak bir fayda sunulduğunda tereddüt etmeden ihanet eden bir kişi asla sadık olmamıştır. Stoacılar bunu net bir şekilde biliyordu. Erdem bir poz değil, sürekli bir alışkanlıktır. Gizlice tekrarladığın şey seni tanımlar. Dünya izlerken yaptığın değil, kimse seni yargılayamadığında seçtiğin şey. Orada özün ölçülür. Gerçekten birinin kim olduğunu görmek istiyorsan, ne dediğini dinlemeyi bırak ve sonuç olmadığını düşündüğünde ne yaptığını gözlemlemeye başla.
Dürüst bir kişi olduğunu söylüyor, ancak küçük şeylerde yalan söylüyor, kendisine uygun olduğunda. Dürüst değil, sadece keşfedilmekten korkuyor, güçlü olmaktan bahsediyor, ancak gizlilikte ilk zorluk karşısında çöküyor. Güçlü değil, kırılgan bir maskesi var. Her baskı olmadan etkileşim kim olduğunu gerçekten ortaya koyar. Ona hiçbir şey sunamayan kişiye nasıl davrandığı, kimse ona sözünü tutmaya zorlamadığında davranışı. Hemen bir fayda olmadığında değerlerinin tutarlılığı. Tanıkların eksikliği onun sözünü sonuçları olmadan kırmasına izin verdiğinde güvenilirliği. Karakter büyük bir beyanname değil, her gün tekrarlanan mikro seçimlerin bir koleksiyonudur. İnsanlar kelimelerle yalan söyleyebilir ancak alışkanlıklarını asla saklayamazlar. Gerçekten birini tanımak istiyorsan, yalnız olduğunda ona bak. Kimse onu izlemediğinde olan kişi, gerçekten var olan tek kişidir. Gerisi sadece rol yapıyor. Birisi tanıklar olduğunda nazik, cömert, disiplinli veya güçlü olmayı taklit edebilir. Ancak gerçek, etkileyebileceği kimse olmadığı anlarda ortaya çıkar. Ve aynısı senin için de geçerli. Kimse seni görmediğinde ne yaptığın, baskı olmadan anlarda ne karar verdiğin, gerçekten ne olduğundur. Ne söylediğin, ne yayınladığın, ne gösterdiğin değil. Sadece karanlıkta ne seçtiğin. Karakterin göründüğün şey olduğuna inanarak kendini kandırırsan kaybettin. İnsanların ne olduğunu söylediğine inanırsan er ya da geç bu saf dışılığın bedelini ödersin. Ancak doğru yönde bakmayı öğrenirsen ışıklar yerine gölgeleri gözlemlemeyi, gerçeği brutal bir netlikle görürsün. Ve gerçeği gördüğünde o kişinin hayatında olmayı hak edip etmediğine karar verme gücüne sahipsin. 2. Güç bir aynadır. Asaleti yansıtır veya bir tiranı ortaya çıkarır. Birine güç ver ve gerçek formunu gör. Gücün testine dayanabilecek hiçbir kılık yoktur. Çünkü bu insanları değiştirmez, sadece onları ortaya çıkarır. Güçlü bir korkak bir tirana dönüşür. Güçlü bir bilge bir rehber olur. Bir bencil bir sömürücü olur. Bir adaletli bir koruyucuya dönüşür. Güç ne bir nimet ne de bir lanettir. O her zaman orada olanı acımasızca ortaya çıkaran bir aynadır. Hayatında yükselen herhangi birine bak. Şimdi onun altında olanları nasıl tedavi ettiğine bak. Tutumuna, nasıl konuştuğuna, avantajı olduğunu bildiği zaman nasıl davrandığına dikkat et. Eğer önce mütevazıydı ve şimdi kibirliyse asla mütevazı değildi, sadece zamanını bekliyordu. Eğer önce nazikti ve şimdi acımasızsa asla nazik değildi, sadece iradesini dayatmak için gücü yoktu. İnsanlar güçle değişmez, sadece rol yapmayı bırakırlar. Dünya örneklerle dolu. Pozisyonlarını kötüye kullanma fırsatı bulana kadar adalet vaat eden liderler.
Biraz para veya tanınma onlara diğerlerini ezmeye izin verene kadar sadık görünen arkadaşlar. Takımlarını değerlendirdiklerini söyleyen patronlar, onları sonuç olmadan sömürebileceklerini hissedene kadar. Her durumda öz zaten oradaydı, ışığa çıkmak için fırsatı bekliyordu. Henüz gücü olmayan birinin sahte mütevazılığı tarafından kandırılmayın. Gerçek test, biri kalabalığın bir parçası olduğunda nasıl davrandığı değil, kontrolü elinde tuttuğunda ne yaptığıdır. Güç bir büyüteçtir, zaten var olanı büyütür. Eğer biri küçükken acımasızsa, büyükken merhametsiz olur. Eğer biri en azından cömertse, en çok da cömert olur. Bazılarına güç verdiğinizde çünkü asla güçlü değillerdi, sadece koşullar tarafından bağlandılar. Diğerleri yükselir çünkü her zaman büyüklerdi, sadece bunu kanıtlama fırsatını bekliyorlardı. Ama mutlak bir gerçek var. Kimse güç karşısında numara yapamaz. Birinin avantajı olduğu anda maskesi düşer ve gerçek doğası tüm yoğunluğuyla ortaya çıkar. Birinin kim olduğunu bilmek istiyorsan ona güç ver. Ölçek önemli değil, büyük veya küçük olup olmadığı önemli değil. Kendini savunamayanlara nasıl davrandığına bak. Pozisyonunu başkalarını yükseltmek için mi yoksa onları ezmek için mi kullandığını gözlemle. Sesinin aynı olup olmadığını, tonunun artık hiçbir şeyin ona dokunamayacağını hissettiği şimdi değişip değişmediğini dinle. Bir lider ve bir tiran arasındaki fark tam kontrolü elinde tuttuğunda ne yaptığıdır. Bu sadece başkaları için bir uyarı değil, aynı zamanda senin için de. Gücün olduğu gün terazinin lehine eğildiği gün, gerçekten kim olduğunu bildiğin gün olacak. Aşağıda olduğunda değil, başkalarına bağımlı olduğunda değil ama kimseye hesap vermeden istediğini yapmak için gücün olduğunda. Eğer o anda güç aynasında kendini tanıyorsan ve gördüğün şeyi beğenmiyorsan artık suçlayacak kimse olmayacak. 3. Tanıklar olmadan onur, görünmezleri nasıl tedavi ettiğiniz kim olduğunuzu tanımlar. Taklit edilemeyen bir tür saygı vardır, gülümsemelerle veya iyi seçilmiş kelimelerle satın alınamayan bir tür nezaket. Bu, karşılığında hiçbir şey sunamayanlara olan saygıdır. Birinin güçsüzleri, toplumun görmezden geldiği kişileri nasıl tedavi ettiği, karakterinin gerçek ölçüsüdür. Herkes kendine uygun olan kişiye karşı nazik olabilir. Patrona gülümsemek, çekici birine iyi davranmak, kapıları açabilecek birine kibar olmak kolaydır. Bir kişiyi gerçekten tanımlayan şey, ödül oyununda olmadığı zaman nasıl davrandığıdır. Hakareti alan garson, umursamazlıkla baktığı işçi, sokakta görmezden geldiği yaşlı adam, sayılmayan, etkisi olmayan, iyiliğini geri veremeyen kişi. İşte gerçeği gördüğünüz yer burasıdır. Birini bu anlarda gözlemleyin. Beden diline, ses tonuna, bakışını nasıl yönlendirdiğine dikkat edin. Eğer garsona karşı kibirli ama müdüre karşı itaatkar ise, eğer onu etkileyene karşı kibar ama önemsiz gördüğü kişiye karşı kaba ise, eğer saygıdan bahsetmekle doluysa ama önemli olmadığına inandığı kişilere bunu gösteremiyorsa, Bu küçük hareketlerin her birinde onun özü bulunur. Bir adamın büyüklüğü gücünde, parasında veya zekasında ölçülmez. Ona hiçbir şey katmayanlara karşı davranışında ölçülür. Kazanılacak bir şey olduğunda iyi bir insan gibi davranmak kolaydır. Zor olan, kimse bakmadığında, sonuç olmadığında sadece süslenmemiş ruhu yansıtan ham kararların kaldığı zaman gerçekten öyle olmaktır. Onurlu bir adam duruma bakılmaksızın saygısını korur. Onurlu davranmak için seyirciye ihtiyaç duymaz. Kiminle konuştuğuna bağlı olarak tutumunu değiştirmez. Diğer kişinin etki seviyesine göre tonunu ayarlamaz. Onurunu kaybetmiş bir adam ise bir gölge gibi şekillenir. Avantajı olduğunda kibirli, kaybettiğinde itaatkar olur. Tanıklar olduğunda cömert, olmadığında acımasız olur. Özü ona neyin uygun olduğuna göre bükülür. Stoacılık, erdemin sürekli olması gerektiğini öğretir, duruma göre giyilip çıkarılan bir kılık değil, sahnedeki bir rol değil, kimse sana öyle olmanı zorlamadığında senin olduğun şeydir. Gerçek test, birinin güçlüleri nasıl tedavi ettiği değil, unutulanları nasıl tedavi ettiğidir. Birinin karakterini tanımak istiyorsan onu bu anlarda gözlemle. Ona fayda getirmeyecek kişiyle nasıl davrandığına bak. Kendini savunma yeteneği olmayan kişiye karşı tonunu dinle. Ona hiçbir şey sunamayan kişiye karşı sabrına dikkat et. Tanıklar olmadan dürüstlük anlarında gerçek her zaman ortaya çıkar ve aynısı senin için de geçerli. Onur, iyi bir izlenim bırakmak istediğinde gösterdiğin şey değil. Önemli biri bakmadığında senin olduğun şeydir. Retribüsyon olmadığında verdiğin saygıdır. Tanınma olmadığında nasıl hareket ettiğinle ilgili kararlılıktır. Eğer sadece kazanılacak bir şey olduğunda saygı gösteriyorsan asla saygılı olmadın. Sadece iyi huylu bir fırsatçıydın. 4. Alkışsız öz, karanlıkta yaptıkları gerçek imzanızdır. Işıkları kapatın, sahneyi kaldırın, alkışları susturun ve ne kaldığına bakın. Orada gerçek var. Dünya izlerken biri ne yaptığında değil, prova edilmiş konuşmalarda veya hesaplanmış pozlarda değil. Bir kişiyi tanımlayan, kimseyi tebrik etmeyecek biri olduğunda ne yapmayı seçtiği, eyleminin ona tanınma veya doğrulama getirmeyeceği zamandır. Çünkü seyirciye ihtiyaç duyan ahlak, ahlak değil, gösteridir. Birçok kişi kimliklerini dış onay üzerine kurar. Birisi onları izlediğinde disiplinli olurlar, birisi onları kaydettiğinde cömert olurlar, anlatılacak bir hikaye olduğunda adil olurlar. Ancak seyirci kaybolduğu anda iradeleri çöker. Ne doğruluk varsa dikkatsizliğe dönüşür, ne iyilik varsa bencilliğe dönüşür. Bütünlük gibi görünen şey bir kılık olarak ortaya çıkar. Dünya, imajlarından yaşayan sahtekarlarla doludur. Tanınma almak için iyi eylemlerini sosyal medyada paylaşan insanlar, değerler hakkında konuşmaları tekrarlayan ancak özel yaşamlarında onları tereddüt etmeden çiğneyen insanlar.
Onlar erdemli insanlar değil, aldatmanın sanatçıları, kendilerinin idealize edilmiş bir versiyonunu satarken gölgede tamamen farklı bir mantıkla çalışan uzmanlar. Birini tanımak istiyorsanız, değerlendirildiğini bildiği zaman ne yansıttığına kapılmayın. Hemen bir ödül olmadığında eylemlerini gözlemleyin. Kimse onu yapmaya zorlamayacağı zaman sözlerini yerine getirip getirmediğini görün. Disiplininin dış baskı olmadığında sürüp sürmediğine bakın. Orada özü görülür. Kamusal jestlerde değil, mahremiyette tekrarladığı alışkanlıklarda. Gerçek erdem rahatsız edicidir çünkü alkış aramaz. Gerçekten cömert kişi yardımı duyurmadan yapar. Gerçekten bütünlük sahibi kişi bir şey kaybetse bile prensiplerine bağlı kalır. Gerçekten disiplinli kişi onay ihtiyacı olmadan çabasını sürdürür. Ahlakı sosyal bir strateji değil, doğal durumudur. Ne diyeceklerine göre hareket etmez, kimliğini sürdürmek için tanıklara ihtiyaç duymaz. Bu yüzden Stoacılar durum ne olursa olsun erdeme uygun yaşamanın öneminden bahsediyorlardı. Erdem sizi başkalarının gözünde iyi göstereceği için değil, kendinizle barış içinde yaşamanın tek yolu olduğu için. Çünkü doğru olanı sadece bir ödül veya ceza olduğunda yaparsanız, adil bir kişi değilsiniz, sadece durumlar tarafından koşullandırılmış birisiniz. Gerçekten asil bir adam, onurla hareket etmek için spot ışıklarına ihtiyaç duymaz. Dünyanın onu izlemesi için doğru olanı yapmaya ihtiyaç duymaz. Özü, kimin orada olduğuna bağlı olarak değişmez. Çünkü onu yönlendiren şey tanınma arzusu değil, iç tutarlılıktır. Doğru olanı yapar çünkü doğası budur, doğrulama aradığı için değil. Birinin gerçek karakterini tanımak istiyorsanız, sosyal baskı olmadığında ne yaptığına bakın. Sözlerine değil, alışkanlıklarına bakın. Projelediği imaj tarafından kandırılmayın ama kimse bakmadığında aldığı kararlara bakın. Çünkü orada, karanlıkta, kameraların olmadığı yerde, seyircinin olmadığı yerde, alkışların olmadığı yerde gerçek imzası işaretlenir. Ve aynısı senin için de geçerli. Kimse seni görmediğinde, seni yargılayan gözler olmadığında, kazanacak veya kaybedecek bir şey olmadığında yaptıkların gerçekten sensin. Ne itibarın, ne konuşman, ne de halka açık imajın. Sadece dünya sessizken yaptığın seçimler.